Herkese merhaba. Ee, bu akşam karavan yapımımızda e, üçüncü gecemiz. Dün bayağı, dün akşam bayağı bir yol kat ettik. E, hatta bir önceki şeyde söylemiştim videoda. Eğer sökebilirsek bu akşam bu koltukları sökeceğiz diye. Evet, o koltukları söktük. Bu akşam ise tavanı sökmeye çalışıyoruz. E, tavan korktuğumuz gibi olmadı. Alttaki kaplamaları, alttaki kaplamalar gayet sağlam. Altta burada köpükleri var. Ee, biz bir video izlemiştik. Köpükler hep dökülüyordu. Bizimkinin sanırım köpükleri dökülmeyecek. Tamamen tavanı söküyoruz. Bu arada baktık, tavanımız da gayet sağlammış. E, eşimin demesine göre inşallah pas olmayacak dedi. Ee, böyleyiz biz bu akşam. Biraz da durgunuz galiba. <laughs> Bugün çok yorulduk.
Evet.
Dükkanda çok çalıştık.
Saat dokuza kadar çalıştılar.
Evet, akşam dokuza kadar iş yerindeydik.
Ben uyudum.
Evet, minik tospişimiz uyudu. <laughs> Ama şu an gördüğünüz gibi o da çalışıyor.
Ay tövbe bismillah.
Canım kocam da çalışıyor.
Evet.
Bu akşam böyleyiz. Biraz durgunuz.
Evet.
Cıvıltımız bitti.
Durgun değiliz. Niye durgunuz canım?
Ben durgunum. <laughs>
Evet çünkü ne bileyim bir şeyler falan yiyorum.
Durgun değiliz. Şimdi tavanı indireceğiz. Elektrik kablolarını ne kadar kullanacağız ona bakacağız. Ee, şu bunlar bittikten sonra bakalım şu yanları da belki sökeceğiz. Biraz zor oluyor işte. Her şey paslanmış çünkü.
Evet, bayağı zorlanıyoruz.
Her yerden örümcek çıkıyor ama.
Ondan sonra bu akşamlık işimiz yani tavanı indirmek, bir de vakit yeterse şu yanları sökmek. Yarın herhalde bugün gelmeyen izolasyon malzememiz gelir.
Evet, bugün izolasyon malzememizi bekliyorduk. E, hatta kargo şirketi de bizim iş yerimize çok yakında, çok ümitliydik. Bugün gelecekti ve biz bu gece ufak tefek başlayacaktık kaplamamıza. Böyle bir
Ama zaten başlayamayacakmışız çünkü önce şey yapacağız.
elektrik.
Elektrik kablolarını geçireceğiz. Biz biraz e, uzun atlama yaptık.
Evet, e, bir de
Direkt, direkt kaplamayı yaparız dedik ama önce biraz şey kabloları geçiririz. Ondan sonra kaplamasını yaparız.
şimdi şöyle bir şey var. E, biz tabii kendimiz yaptığımız için, malzemeleri de tek tek aldığımız için her şeyin en azami fiyatını, en uygununu bulmaya çalışıyoruz. Bu arada ilerleyen zamanlarda işte bitmesine yakın biz hepsini not alıyoruz. Nereye ne, ne malzeme harcadık, ne kadar harcadık, hangi malzemeye ne kadar para verdik, en ucuzu hangisi. Bunlar bizim çok işimize yaradı. Biz daha önce e, YouTube'da yapan ve paylaşan.
Evet, çok hakikaten doğru söylüyorsun. Faydalanıyoruz yani. Yani birçok şeyi oradan internetten görerek, takip ederek öğrendik. Hani en azından böyle bir arabayı karavana çevirmek isteyenler hani Iveco on, e, M on dört modelinden neler yapılıyor, ne çıkıyor, içinden ne çıkıyor, neler yapılabilir, ne kadar kullanım alanı var.
E, örnek alırlar. Baktım ben çok fazla bir örnek görmedim. Yani bir veya iki. Onlar da çok detaylı değil. Ya biz de bilmiyorum, elimizden geldiğince detay vermeye çalışacağız. Bu kadar.
Evet. Bu YouTube kanalları gerçekten çok işe yarıyor. Ee, Fatih'imin takip ettiği bir sürü YouTuber'lar var. Onlardan çok fikir edindi. Gerçekten bu küçük bilgiler ama e, gerçekten hayat kurtarıyor. Çok gerçekten dedim ama gerçekten kurtarıyor. <laughs>
Yok, kurtarıyor da cesaret veriyor yani. Hani yapılabilirliğini göstermiş oluyorlar.
Evet.
Demek ki diyoruz ha evet hakikaten e, yapılabilirmiş böyle bir şey. Mantıklı diyoruz ve girişiyoruz yani yapmaya. Cesaret etmeye başlıyoruz bu sefer. Ki bize çok şey oldu. İlham oldu yani. Ki biz çok istiyorduk böyle bir şey. Ama çok zor diyorduk yani. Ama demek ki olabiliyormuş. Olurmuş yani.
Evet, bir de e, şimdi yine e, daha önceki izlediğimiz YouTuber'lardan e, araba fiyatlarını falan söyleyenler oldu. İşte şu kadar aldık, bu kadar aldık, işte e, bayağı döküntü arabalar alanlar olmuş. Çok zor toparlamışlar. Bizim arabamız yani çok yeni değil, iki bin dört model bir araba ama e, fena değil ama e, çok paslanmış.
Fena değil.
Tabii eski model olduğu için. Bir de şunu söyleyecektim. Biz şimdi biz bu arabayı yirmi beş buçuğa aldık. Iveco M on dört iki bin dört model.
Klimasız.
Klimasız. E, pek bir özelliği olmayan bir araba. Fakat bugün Letgo'da baktım.
Heh.
<laughs> yirmi bin liraya aynı arabadan var ve pazarlık payı var diyor. Arkadaşlar e, e, karavan yapımı için bence çok ideal bir araba ve fiyatı çok uygun. Yani yapılabilir. Yani böyle hayaliniz varsa ki bizim karavan hayalimiz çok uzun yıllardır vardı. Hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz ya. Bence ertelemeyin. Çünkü gerçekten diyorum alınabilecek fiyatlarda ki benim eşimin motoru yirmi yirmi beş bin yapıyor şimdi. Biz yirmi beş bine bu arabayı aldık.
Aynen öyle. Yani ne olur ki en fazla çek, şeyden çıkar, trafikten çıkartır. Bir yere çekersin, yine kullanırsın yani. Hani zarar edecek bir durumu yok. En kötü ihtimalle baktın olmuyor, hurdaya verirsin, yine verirsin veya parça niyetine verirsin, yine verirsin. Hani yirmi beş bin lira e, iki bin yirmi bire göre çok uygun bir rakam. Hani çok bir şey değil. Ha, biz uğraşacağız, bakacağız. Ki iyi gidiyoruz şimdi de. Yani planladığımız gibi gidiyor her şey. Bakalım. İlerlemeleri göstereceğiz. Yani ne olur ne biter. En azından siz de görmüş olacaksınız. Biz de ilerlerken aşama aşama biz de anlayacağız neyin ne olduğunu. Çünkü hep izledik, hep gördük, YouTube'dan baktık ettik.
Bakalım.
Evet, bu arada hani yapılabilir, alınabilir. Ee, biz yirmi beş bin aldık, yirmi bine de var, işte on beş bine de bulursunuz, beş on bine de araba bulunuyor. Hani bunu küçümsüyormuşum gibi düşünülmesin sakın ha. Çünkü para kazanan insanlar biliyor ki para hiç kolay kazanılmıyor.
Ya herkesin bütçesi ayrı.
<clears throat> Aynen öyle. beş binde de çok zor ediniliyor.
Kimisi
yirmi de çok zor ediniliyor.
yüz bin liralık bir araç alır. Kimisi iki yüz bin liralık araç alır. Yani içine istediğin kadar lüks koyabilirsin. O sana kalmış. Hani biz çok lüks yaşayan insanlar değiliz.
Evet.
Bize bu kadar yeterli gelecek. Ha, sen çok lüks istiyorsundur. Ne bileyim daha veya yapmazsın, gidersin bir yerde yaptırırsın. Ne bileyim her şey olabilir. Her şey açık bir şey. Atıyorum daha ufak bir araçta da yapılabilir bu iş. Daha büyüğünde de yapılabilir. Biz bunu tercih ettik. Bu boyutu tercih ettik. Bu bütçeleri ayırdık kendimize.
Evet. Ama kendinin yapıyor olması tabii daha bir maneviyat katıyor.
Aynen.
Her yerini biliyorsun çünkü sen sökmüşsün.
Aynen öyle.
İşte yalıtımını nasıl yapıyorsun? Nereye hangi malzemeyi kullanıyorsun? İşte farazı konuşuyorum. Şimdi biz hep yaz için karavan düşleniyor. Ama ola ki hani kışın canın sıkıldı, hafta sonunuz var ya da ne bileyim işte üç dört gününüz var, değerlendirmek istiyorsunuz. Kış ayındasınız ama çıkıp gidiyorsunuz. İşte yağmur olduğunda neresi akıtır, neresi akıtmaz? Yani arabanın ne eksiği vardır biliyorsunuz. Hani hazır yapılıp alındığında sürprizlerle karşılaşabilir diye düşünüyorum insanlar. Çünkü bunun her vidasında emeğimiz var çünkü.
Zeynep şunu tutar mısın? Karşıya kapısı yapayım. Şunu tut, ben karşıda yapayım.
Nerede kaç tane vida kullanılıyor onu biliyoruz çünkü biz kullanıyoruz. Hem çok keyifli aşamaları oluyor. Emek.
Aynen, çok keyifli yani. Ben şahsen gündüz çalışırken bir an önce akşam olsun da işime başlayayım diye düşünüyorum yani.
Düşünsene kendi, kendi arabanı yapıyorsun resmen.
Aynen. Evet, şöyle bir şey var. Bugün Bugün üçüncü gün ve bizim
Yürüyen yazlık.
Seyyar yazlık.
iş yerindeki tek muhabbetimiz karavan. Akşam olsun da eve gidelim, bir an önce karavana başlayalım diyoruz. Hatta müşterilerimize de söyledik. O kadar heyecanlıyız ki herkes bizim karavanın bitmesini bekliyor.
Fiyasko olursa büyük şey olacak yani. Herkes
Yok, fiyasko olmayacak. Gü- Güzel.
olmayacak yani, en nihayetinde ortaya bir şey çıkartacağız tabii ki de Allah'ın izniyle.
Evet.
Ama ne kadar iyi olur, ne kadar kötü olur finalde göreceğiz bakalım.
Fiyasko olursa karavanı bitirmeyiz.
Hani biz e, biraz şeyiz, hırslıyız bu konuda çünkü her akşam gelip bir şeyler yapıyoruz. Hani hiç boşluk vermemeye çalışıyoruz ki düşünmüyorum da vermeyi. Hani kar da yağsa <laughs> burada çalışırım ben. Ee, en kısa zamanda yapmaya çalışıyorum. Yani sonuçta kışın bir yere gitmiyoruz biz. Genelde yaz tatili tercih ediyoruz. Ama yine de bitsin bir an önce yani. Hani burada yapılacak bir şey kalmasın. Hani muhakkak ufak tefek şeyler çıkar. Çıkmaz diye bir şey yok.
Biz şimdi plan projemizi kafamızda oluşturduk. E, nereye ne yapılacak e, düşündük, analiz ettik, e, onayladık kendi kendimize.
Çalışıyorum.
E, bizim düşüncemize göre bir buçuk en fazla iki ayda biz tamamlarız diye düşünüyoruz ki hani olası bir aksilik olmazsa inşallah Yaradan nasip etmez.
Aynen.
Aksilik maksilik.
Ya içini ayarlarız da dış kısmında da işler var. Onlar bakalım ne çıkartacak bize, daha sürpriz bilmiyoruz.
Evet.
Şu yan
O.
Yaprak çıktı.
kapaklardan çok şeyim.
Güzel. Bakın köpüklerin hiçbirisi düşmemiş. Ya bir tane amcanın köpükleri hep döküldü.
Evet.
Çok üzülmüştük ona. <laughs> Bizim köpükler sağlam duruyor. Bu arada arabanın kendi köpükleri.
Ya bunların normalde normalde çift taraflı bantla yapıştırılmış oluyor. İyi tutuyor yani, en azından düşmedi. Çünkü bunun üzerine biz şimdi yalıtım malzemesi o kauçuk e, neydi, folyo muydu?
Folyolu kauçuk.
Folyolu kauçuk döşeyeceğiz böyle baştan aşağıya.
Çalış gelişme.
O hem ses yalıtımı yapıyor hem yoğuşma. Yoğuşma dediğimiz şey şu, içinde tabii kalıyorsun. Dışarıdaki şu saç soğuğu aldıktan sonra içeride terleme yapıyor. İçeride insanlar da yatınca işte uyuyorsun, kalıyorsun. Ee, içeride nefes aldığın için içeride bir nem oluşturuyor. Kendi atmosferi gibi böyle buradan bir damlalar falan düşüyor insanın üstüne. O olmasın diye hem onu engelleyecek, dışarıdaki e, şeyle içerisini kesecek. Mesela şu direkt bir saç yani. Şuradaki boşluk bile, bak şurası mesela, burada köpük var, burada yok. Şuradaki köpük bile içeriye bir ısı verir. Şu metal dışarıdan ısındığı için içeriye bir ısı aktarımı yapar. Yani bunlar hep e, işte bu yapacağımız yalıtımla beraber kesilmiş, engellenmiş olacak.
Yapma Ceroş. Yapma Ceroş.
En azından hani bir gölge bir yer tabii ki şeyde kamp yaparken muhakkak ağaçlık, gölgelik bir yer tercih edeceğiz ama ola ki tercih edemedik, bulamadık yani, öyle bir fırsatımız olmadı. O zaman da güneşte hani açıkta kalsak bile hani en azından biraz rahat uyuyabilelim diye yalıtımı iyi yapmayı düşünüyoruz. Mesela bu köpükleri hiç kaldırmayacağız. Bunlar kalacak. Biz yalıtımı bunun üzerine yapacağız. Yani hem bu köpük olacak bizde hem de şöyle iki santim, iki milim kalınlığında bir yalıtım malzemesi. Aynı zamanda içinde folyosu da var. Herhalde şey yapar. Hem ses yalıtımı olacak hem araç hareket halinde çok fazla tıngırdamasın, hareket etmesin, e, ses yapmasın diye. Hem de e, sıcaktan çok etkilenmeyelim diye.
Evet, ısıdan korusun bizi diye.
Aynen.
Evet dostlar, arkadaşlar. Ee, muhtemelen biz bu gece tavanı bitireceğiz. Zaten şöyle ki biz akşamları e, normalde işimiz gün akşam üzeri çok randevumuz yoksa altı buçuk yedi gibi iş yerimizi kapatıyoruz.
Biraz şunu sökelim kızım. Şunu alalım aşağıya.
Bu akşam dokuza kadar işimiz vardı. İşte en fazla iki iki buçuk saat e, çalışabiliriz ki çünkü mahallede ses olsun istemiyoruz. İnsanları rahatsız etmek de istemiyoruz. Herkesin kendi hayatı, dinlenmek istiyorlar. Normalde akşamları biz işte üç dört saat, en fazla dört saat falan çalışabiliyoruz. O yüzden ee, elimizden geldiği kadar hızlı yapacağız ki tasarladığımız süre içerisinde bitirebilelim işimizi. Ee, çok keyifli gidiyor.
Gayet de iyi gidiyor. İnşallah bir aksilik yaşamayacağız. Bu arada aracın e, bu tavanını sökeceğiz ama şuradaki bu şoför kabininin olduğu yeri sökmeyi düşünmüyoruz. Orası güzelce temizlenecek. Bilmiyorum yani belki de sökebiliriz şu plaka kalksın diye, şuradaki plaka kalksın diye. Belki şunu sökmek gerekirse sökeceğiz.
Ya oraya ha, o da o baştaki o çıtayı sökeceğiz büyük ihtimal bu susayı rahatlatmak için, yani şuradaki şu kaplamayı rahatlatmak için. Çünkü gevşetmeden gelmiyor. Ama o plastik tabakayı sökmeyeceğiz çünkü o şoför mahalli. Ha belki ha belki üst tarafa belki dolap göz gibi bir şey yapabiliriz.
Evet, şu plastikten bahsediyorum.
Orayı kullanım alanı, depolama alanı olarak e, kullanabiliriz oraya.
Şu bölgeden bahsediyoruz depolama alanı olarak.
Aynen. Çünkü orada büyük bir alan var. Gerek yok hani kayıp bir yer diye. Şuraya en azından bir bölüp oraya üstüne bir kaplama yapıp.
Karavancılar çok iyi bilirler. En ufak bir e, dolap gözü bile çok iş görüyor.
Aynen tabii tabii.
Ee, biz tabii bilmiyoruz henüz ama yine diyorum YouTube'da izlemiş olduğumuz videolar, işte YouTuber'ların paylaşmış olduğu bilgiler gerçekten çok faydalı oluyor. Oralardan almış olduğumuz bilgiler üzerine tabii biz konuşuyoruz. Henüz bir karavan yaşantımız olmadı. Ee, inşallah olacak. <laughs> Şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Hafızamız bitiyormuş. İyi akşamlar diler misiniz?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz yarın akşam.
Yarın akşam görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler.
İyi geceler.